Direnişi Özdemir Bey'e bağlı olarak, Özdemir Bey'e bağlı olarak direniş hareketinin başında çalışıyor.
Evet.
Emperyalizme karşı bütün nakil işlerinde, bütün şeylerde hepsinde görev alıyor ve bir gün hiçbir şeyden habersiz evine geliyor
Tabii. İftiraya uğruyor.
Ve evinde öldürülüyor. Şimdi şuradaki bilgiyi ben aktarayım ki bu bilgiyle örtüştüğü için.
Evet. Evet.
Şimdi ben çırpınıyorum böyle gerçek bilgiye ulaşmak için. Abdül amca vardı bizde, şapkası vardı, böyle güzel barak türküleri söylerdi.
Evet.
Tanıyanız çoğudur.
Evet, Dinledik, evet.
Abdül Alkurt. Bizim Nizipli, Kubin köyünden. Şimdi bu 25-26 doğumlu. 25-26 doğumlu.
Görmüşüz zamanında ama yani toplantılarda
1900 1920'de Bilal Beyler öldürülmüş. Şimdi Abdül amca diyor ki, sordum ben Abdül amcaya, amca sen bizden yaşlısın, büyüksün. Eskiden barak odalarında, köylerinde gezdin. Bilirsin yani bu Bilal Bey'in türküsünü. Biliyorum dedi, o da söylüyor. Bunun gerçeği nedir, hikayesi nedir? Anlattı. Anlattı. Dedi ki ben bununla ilgili bilgiyi asker ocağında öğrendim. Ben dedi İstanbul Kadıköy'de askerlik yaptım. Amcam, benim amcam İbrahim, Kefo İbrahim derlerdi. İbrahim
Evet.
Ve Bilal Bey'in yeğeni Muhammed Bey'in aptalı, yani odasında aptalı falan kişi ismini söyledi.
Evet.
Ben dedi üçümüz Kadıköy'de birlikte askeriz. Bu Bilal Bey'in hikayesini ben ona sordum dedi.
Aptala sordum.
Aptala sordum. Sen Muhammed Bey'in aptalısın. Bu Bilal Beylerin başına gelen bu olay nedir? Sen nasıl biliyorsun dedim diyor.
<clears throat> Bizzat görmüş mü?
Bizzat askerlik yapmışlar birlikte.
Evet.
Tabii bu Aptal'ın doğumu Bilal Beyler öldürüldükten sonra.
Evet.
Aptal doğmuş ama Bilal Bey öldükten sonra Bilal Bey, Kasım Bey, bu Muhammed Bey bey olmuş.
Evet.
Aşirete bey olmuş.
Evet.
Muhammed Bey o zaman 1920'de 13-15 yaşında bir genç. Bir genç, tabii bütün erkekleri öldürüyorlar ya.
Evet, evet.
Bütün erkekleri öldürünce gece baskın yapılmış, erkek olarak Muhammed Bey de vurulmuş.
Evet.
Muhammed Bey de yaralı, Bilal Beyler yatıyor, Muhammed Bey de şurada yatıyor, bir alan köyde. Sabahleyin o öldürenler Gelip kontrol ediyorlar ölüleri, erkeklerin ölülerini. Muhammed Bey diyor ki Bilal Beyler sürekli Fransızlardan gelecek bir tehlikeyi bekliyorlardı.
Evet.
Sürekli Muhammed Bey anlatmış yani o Abdal'a falan anlatıyor ya, odada anlatılıyor.
Muhammed Ümmet'in babası mı yoksa? Muhammed Bey dediğimiz.
Zeki'nin, Ümmet amcanın hepsinin babaları.
Ha, ha, tamam.
Babaları. Ali Bey'in babaları.
Evet.
Zeki oğlu daha sağ. Muhammed Bey. Zeki Akmelek uşağı dediğimiz. Ümmet abi rahmetli de Pasajdaydı.
Ümmet rahmetli oldu.
Yeni geçen seneler kaybettik. Ali Bey de Haral'da çiftliği vardı.
Evet, o ne diyor?
Çiftliği vardı.
Aptalı ne diyor?
Evet, Abdal anlatıyor işte. Muhammed Bey derdi ki diyor, Bilal Beyler hiçbirimiz bizim yani bizim milis kuvvetlerimizden veya bizim Türklerden herhangi bir tehlike beklediğimiz yoktu.
Evet.
Öyle bir kötülük hiçbirimizin aklında yoktu. Sürekli odada konuşulurmuş Bilal Beyler. Fransızların karargahı da oraya yakın olduğu için Ağacakoyun sürekli Fransızlardan gelecek bir tehlikeyi Teyakkuz halindelermiş.
Evet, evet.
Yani Bilal Beyler.
Bekliyor.
Hatta mitralyözleri varmış odalarında. Fransızlardan her an gelecek bir tehlikeye karşı. O gün işte Bilal Bey Halep'ten gelmiş atıyla, işte sohbetler yapılmış falan, yatmışlar. Sabaha karşı baskın olunca herkes Fransızların baskını Zannediyorlar.
zannediyorlar.
O Abdal'ın anlattığına göre Muhammed Bey'den aktarıyor. Şimdi Bilal Beyler öldürüldü ama Fransızların baskınında öldüklerini sanıyorlardı. Fransızların değil de bizimkilerin ihbarıyla bizim puşluk bizim içimizden olduğunu ben öğrendim demiş Muhammed Bey. O da nasıl? Sabah oldu, gün doğdu, geldiler ölüleri teftiş ederlerken ben de yaralıyım, ölülerin içine yatmışım. Ben o arada gözümün ucuyla baktım ki vay, baktım ki bizim kivremizin adamları gösteriyor.
Evet, evet.
O zaman bildim ki de biz değil, Fransızlar değil, bizimkilerin biz iftirasına kurban gitmişiz.
Evet, evet.
İşte Bilal Beyler böyle bir iftiraya kurban gitti. Olayını o Muhammed Bey Abdal'a anlatıyor.
Bir de
Orada o bilgiyi Abdal oradan öğreniyor. Abdülemmi'ye de Orada asker ocağında anlatıyor. Daha hikaye uzun da ben özet olarak olsun diye diyorum. Bu bilgiyle buradaki bu kitaptaki bilgiyi birleştirdiğimiz zaman şu gerçek ortaya çıkıyor. Bilal Bey aslında o anda savunmanın örgütünün başında Kuvayi Milliye'nin aslında Halep'te. Ama orada tabii Fransızlar şeyi çekmiş, bizim iletişimimiz yok.
Evet.
Adam orada görevdeyken evine geliyor. Fransızlardan bir kötülük beklerken Kötülük beklemelerinin sebebi de şu.
Evet, tabii.
Çünkü Halep'te Bilal Bey aktif.
Kuvayi Milliyeci yani.
Yani Özdemir Bey'le birlikte organizeli direnişi örgütleyen insan.
Evet.
Doğal olarak da Fransızlardan bu kötülüğü bekliyor ve beklerken evine geliyor, öldürülüyor. Bütün ailesiyle, efradıyla gençleri hep öldürüyorlar ve Fransızlar değil bizim.
Peki size göre Kirvesi Liveren Oğuz neden böyle bir şey yapsın? Çekememezlik mi var? Nasıl bir şey var yani?
Çekememezlik.
Şeymiş yani.
Bilal Bey'in yani bildiğim, sorduğum şey çok hatırlı bir olması, çok saygın bir olması. Zamanında daha Birinci Dünya Savaşları'nın başındayken önceleri sürekli Bilal Bey'e kivrelik teklif ediyor. Zamanında Bilal Bey teklifini kabul etmiyor. Hep bazen cemaatlerde dermiş ya o kim, biz kim falan böyle yani o bize uymaz. Yani kişilik olarak böyle bunu hor görme olarak algılarmış. Liveren Oğuz söylentiye göre. Yani buna benzer adam yerine koymamak falan.
Peki Liveren Oğuz'u kim öldürüyor? Gelip Antep'in içinde mi öldürmüşler?
Bu Bilal Bey öldürüldükten sonra, Bilal Beyler öldürüldükten sonra o dediğim o baskında Bilal Bey'in Çarko diye bir kahvecisi var. Yani hizmetkarı var.
He, kurtulan ölmemiş.
O öldürülüyor. Çarko da öldürülüyor.
Çarko ölüyor, öldürülüyor.
O Çarko'nun o zaman karısı hamile. Yani Bilal Beyler öldürüldüğünde yeni anasının karnında olan bir çocuk. Gün oluyor, devran diyor 1940'lı yıllardan sonra. İşte 40'tan sonra.
O çocuk doğuyor.
O çocuk doğuyor delikanlı.
Büyüyor, delikanlı oluyor.
İşte herkes çevrede söylüyor babanızı ve efendi beyleri, babanı ve beyleri işte beyleri öldüren Liveren Oğuz söyleniyor o yörede.
Evet.
Böyle böyle iftirayla işte böyle baskın yaptı.
O doğan çocuk.
O çocuğu da bileniyor.
Evet.
Yani babamı da öldürmüş, beylerimizi de öldürmüş. İçinde bir şeyler var. O zaman Anaları Bilal Beylerin anaları Gülsüm Hatun dediğimiz İzanlı Hasan Ağa'nın kızı. Karadumanların kızı.
Bekir Karaduman'ın bacısı.
Bekir Karaduman'ın bacısı.
Gülsüm Hanım, Bekir bacısı.
Gülsüm Hanım Şair bizim Karaduman yok mu?
Evet, evet.
Onların bacısı.
Evet.
Daha adlarını taşıyan bir Bilal var. Senin uzun.
Ha, Bilal Bey. Zaten Anaları Gülsüm Hatun dediğimiz İzanlı
Bilal Bey'in adını koymuşlar.
Evet, evet.
Hasan Ağa'nın kızı. Bu Karadumanların işte halaları falan, Bacısı.
Bekir Karaduman'ın bacısı.
Şimdi oradan da Barak yegenler.
Çocuk gelip Antep'te, Antep'in içinden vuruyor.
O zaman çocuk bilendiğini görünce zaten şey yıllardır da çocuk kalmamış, iki kızı kalmış Bilal Bey'in. Naime ile birisi daha vardı ismi. Oğlan da olmayınca varsa da ölmüş veya. İşte Çarxon'un oğlu, hizmetkarların oğlu babasının ve beylerin öldüğünü böyle duyu bileniyor falan. O zaman çağırıyor şey Gülsüm Hatun.
Evet.
Bir sandıktan bir Karadağlı çıkarıyor. Oğlanın cebine veriyor, parayı da koyuyor.
Silah veriyor.
Babanı ve beyleri öldüren diyor Antep'te işte falan adam git. Hadi göreyim diyor. Şöyle de bir ahı olduğu söylenir hep araştırmalarımızda. Bilal Beylere bu ağıt yakılmış. Bunun üzerine yani onun o da ölsün, onun üzerine bir
Bir ağıt- Bir ağıt yakılsın.
yakılsın diye bir ahı var. Şeyin, Bir ana olarak tabii.
Gülsüm Hanım. Evet, Gülsüm Hanım.
Bu oğlan gelir işte Gaziler Caddesi'nde şurada bu bölgede hep takip eder.
Evet.
İzini bulur, takip eder. Karadağlı belinde Alaybey Camisi'nin orada derler ki atın üstünde yanında da işte adamları falan var diyor Oğuz'un. Ya bu genç seni falan takip ediyor falan derler.
Takip ediyor.
O da diyor bana kimse karışamaz falan. Sarı Mektep'in önünde Sarı Mektep'i bilen
Tabii. Bu Hüseyin Paşa Camisi'nin içinde.
Sarı Mektep'in önünde Sarı Mektep'in önünde tam fırsatını bulur. Karadağlı'yla atın üstünde Lüveren Oğuz'a ateş eder. O yarayla hastaneye getirirler. İşte Mecit Barlas
Doktor.
Doktor o zaman. Ama kurtulamaz o yarayla.
Peki etrafındakiler çocuğa engel olmaz mı?
O çocuk yakalanır, hapse girer.
Hapse girer.
Hapiste öldürülür.
Hapiste ölüyor.
Tabii, hapiste öldürüyorlar çocuğu.
Evet, evet. Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.